Evet sevgili seyircilerimiz, bugün yine bahçemizden çekimlerimiz var. Ayvalarımız çiçeklerini döktüler yavaş yavaş. Artık meyve olacaklar. Haziran'ın bugün 3'ü, daha salatalıklarımız yeni çıkıyor. Burada biberlerimiz var. Üzümlerimiz, asmalarımız olmaya başladı. Selim, bildiğiniz bizim meşhur Selim var ya hani, su şehrinde su oynuyor. Selim, ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun oğlum?
Ben çamur oynuyorum.
Çamur oynuyorsun sen.
Su oynuyor.
İyi oyna dedem bakayım.
Gerçek ben.
Ha, sen ne yapıyorsun orada? Çamura ne yapacaksın sen çamuruna?
Çamur.
Öyle içine gireceksin başka? Bakayım bir. Vuruyor musun sen onu? Çok mu güzel?
Ben yapacağım bunu.
Hoşuna gidiyor mu? Bak bakayım. Kim geldi? Kim geldi?
Ben dedem.
Dedem geldi. Başka kim geldi?
Annem.
Annen geldi. Başka kim geldi? Bahçenin genel görünümü. Evet, bu duda ağacı. Duda ağacında ağaç evimiz. Benim Fatih Torun'un dikmiş olduğu soğanlar oldu. Değil mi oğlum? Yavaş. Düşüyor mu?
Düşüyor.
<laughs> Hani senin oyuncakların yok mu? Hani gemilerin nerede? Su yok mu yeterli? Aa, dinozor mu oldun? Evet, bahçemizin erikleri tam yemesinin üzere. Sağ ol kızım. Ver bakalım. Hoppala. Bizim hatun bahçede diktiği mısırları arıyor. <laughs> Çıkmışlar mı diye. Bir şey gözükmüyor. Ne oldu Selim? Ne oldun sen? Bak bakayım. Bak oğlum. Dinozor mu oldun sen? Dinozor çamurda. Evet, bahçe çekimlerimizden şöyle dönelim. Burada biberlerimiz var. Fasulyeler.
Fasulyeler bu tarafta. Yanlış oldu. Bu tarafta domateslerimiz var. Şöyle. Evet. Selim, hadi söyle bakayım dedem. Dedem, ne diyorduk?
Yet.
<laughs> Öyle mi diyorduk? Evet. Sayın seyircilerimiz, bugünlük çekimlerimiz bu kadar. Eğer videomuzu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Selim'in burada bayağı epey videosunu çekeceğiz galiba. Selim, bak bakayım oğlum yüzüme. Bak, bak dedeye. Gül bakayım. El salla. Hoşça kalın de.
Hoşça kalın.
Hadi bakalım. <laughs>